Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi cumartesiler, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bu hisseyi de isteyen arkadaşlar vardı. Şimdi ondan da öte e, benim gözüm üzerindeydi aslında bunun ama tabii ki bu da unuttuklarımız arasına girmiş bir şekilde. Arkadaşlar bu biraz eğitim tadında gibi bir video olacaktır. Bizim stratejimize aslında çok uygun olan ama işte gözden kaçırdığımız bir hisse bu arkadaşlar. Şimdi onu inceleyeceğiz. Hissemiz Işıklar Enerji ve Yapı Holding, İ E H O da diyebiliriz. Şimdi hissemizin birim fiyatı düşük olduğu için e, bu grafik böyle maalesef çirkin duruyor şu anda. <laughs> Şöyle bakın, hissemiz yetmiş kuruş dolaylarında böyle sakin sakin seyrederken arkadaşlar Mart öncesinde, Mart'ta tam yani yarı yarıya bir düşüş oluyor. Pek çok hissede olduğu gibi hissemiz ondan sonra adım adım bakın burada tırmanmaya başlıyor tekrardan. üç yüz seksen ikiyi pas geçiyor, sıfır beşten satışıyor. Ondan sonra bakın şurası kuvvetli desteğinden desteğini alıyor. Burada yatay bir süre hareket. Ondan sonra arkadaşlar sıfır beşi burada bakın üzerinde. Şurada hareketleri görüyor musunuz? Hazırlık pasları dediğim şeyler işte. Önce burada hazırlık, sonra burada hazırlık. Ondan sonra sert gidiyor hissemiz. Burada yedi yüz seksen altıyı kırıyor. Kalamıyor, düşüyor. Ondan sonra tekrar yukarı geliyor. Burada çıktığı noktada bir fibomuzu oluşturuyor. Ondan sonra yatay bir şekilde aşağı doğru seyrederken Ağustos'taki düzeltme geliyor, endeks düzeltmesi. Aşağı yukarı altı yüz on sekize kadar geliyor. Herhalde bir kademe falan var herhalde. iki üç kademe varmış. Oradan aldığı tepkiyle yedi yüz seksen altıyı test ediyor. Olmuyor, satışıyor, tekrar deniyor. Sonra burada bir tutunma oyunu başlıyor. yedi yüz seksen altı Fibo desteğine. Tutunuyor arkadaşlar. Uzun bir süre yatay seyir. Ondan sonra burada bir Fibo'nun üzerine atıyoruz kendimizi sürüne sürüne. Oradan çıktığımız nokta buradan satış yedik. Tekrar geldi buraya tepki alımı. Oradan bir daha indi. Burası da Ekim'deki hareket işte. Ee, hop. Gel bakayım. Ekim'deki bu düzeltmenin olduğu nokta. Buradan tekrar tepki alıyor. Artık bir trend oluşumu başlıyor. Şöyle açalım burayı iyice. Bir Fibo'nun üzerine gidiyoruz. Burada bir test var yukarı yönlü. O bize bir trend oluşturuyor arkadaşlar. Bakın burada bir sıkışma var. Şimdi bu hisse aslında neden bizim için çok uygunmuş? Zamanında görmüş olsak, zaman dediğimde Ocak ortasıydı. Neden çok idealdi? Çünkü arkadaşlar bakın burada bir sıkışma var. Hem sıkışmanın sonuna geliyor hem de buradaki Fibo desteğinin dibinde. Yani şuradan aslında görmüş olsak yüzde otuz içten bile, yani şeyden bile değmiş yani hiç.
İşlem bile değilmiş. Çok belli, çok bariz, çok görünür bir grafik yani. Ben yukarı gideceğim diye bas bas bağırmış resmen. Bakın burada bir düşüş olmuş. Tam döndüğü nokta Fibo. Tam. Oradan bakın aşağı doğru trendimiz. Burada sıkışma var. Burada kırıldım gibi yapmış yukarıdan. Bu hafif o sürünme hareketine benziyor. İttifakla Etiyat'ta vardı benzeri hatırlarsanız. Buradaki o sürünme hareketi ama aşağı inse bile tekrar orada kalmıyor. Buradan artık son onayını, testini yapıyor ve vuruyor yukarıya kendini. Buradan sağlam bir mal boşaltma olmuş arkadaşlar. Ama yılmamış, yıldıramamış, basmışlar tekrar yukarıya, satışı buradan yemiş. Şimdi buradan niye yemiş satışı? Bakın bir elli üç noktasında arkadaşlar Fibo direncimiz var. Cuma günü hissede tam buradan dönmüş. Buranın üzerine atamamış kendini ve atamazsa buradan aşağı, aşağı inme riski var. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi bu hisse burada bir şey kırmış. Bakın burada bir yatay var. Burada bir yatay var ve bunu onaya gelmek isteyebilir hissemiz. Şimdi onu ya buradan yapar. Şöyle çizeyim hatta bakın. Tekrarlayalım. Ya bunu en uç noktadaki çizgiden doğru yapabilir. Ya da kalın mum bıraktığı. Bakın burada biraz zorlanmış zaten hisse, görüyor musunuz çıkarken. Ya da bu noktaya kadar olabilir. Şu anki bulunduğu yer bir kırk sekiz. Birincisine yüzde iki. Şöyle tekrar alayım. İkincisine de yaklaşık yüzde yedi civarında bir yol var arkadaşlar. Şimdi ilki neyse de şu ikinciye kadar inme olursa buradan yükseliş onayı alma aşamasına gelebilir iş. Öyle bir durumda biz de oyuna dahil olabiliriz. Ee, kendisini listemize alabiliriz. Biliyorsunuz onaya gelen hisseleri severiz. Böyle teknik düzenli giden hisseleri. Burada koca bir çanağımız var çünkü. Oraya gelmesi halinde şimdi burası tamamen çanak olarak çalışır. Ta Ekim'den beri yaptığı hareketler. Ve bunun şöyle hemen bakın yüzde yirmi üç. Buradan yüzde yirmi üç hedefimiz var, yorum yapabiliriz. Eğer daha da geriye gelip onu buradan almaya kalkarsak, hop Fibo almışız. Bu bölgeden almaya kalkarsak tahmin ediyorum ki ikinci Fibo'ya kadar gidecek o. Buradan da yüzde yirmi üç çıktı. Öyle oldu. Şöyle. Ha tamam. Evet, aşağı yukarı direkt olarak oraya denk geliyor arkadaşlar. Şöyle bir seksene doğru bunun bir hedefi var. Görünen o.
Şimdi bu böyle olduğu için bunun o zaman buradan dönme olasılığı da aslında hiç fena olmayacak bir şekilde artıyor. Nereden diyorum? Buradan diyorum. Çünkü bu formasyon ve bu hedef demek e, burayı çalıştıracak demektir. Şu aşağıyı değil de. Ha, buraya zorlamış ama. Şurada bakın satış gelmiş. Biraz böyle sendelemiş hisse. Ondan sonra kırılım olmuş zorlayarak da olsa. Sonra oradan satış gelmiş. Yani hissemiz güzel görünüyor görünmeye. Ee, bu bir elli üçün üzerine çıkması demek, e, çıkabilmesi demek, burada bir seksene doğru bir hedef olması demek. Buna da o yüzden e, gözümüzün önünde tutacağız arkadaşlar. Şöyle kısaca temeline bakalım, göz atalım. Kar var, zarar var. Ee, üç aylığa baktığımda üç aylıkta kâra geçmişiz bu yıl içerisinde. Bilançoya bakacak olsak total equity yani öz sermayemiz iki bin on altıda bir şeyler olmuş. Ne olmuş öyle? Ee, borç, borcumuz az. Hmm. Bölünme falan öyle değişik bir şeyler mi oldu buna? Öz sermaye artmış, pardon azalmış. Azaldıktan sonra artmaya devam etmiş ama borçlar falan da azalmış. üç aylığa bakmaya kalksam orada da artış var. Borçta da bir on milyon artış var ama öz sermaye daha iyi artmış. Bu yıl zaten iyi geçmiş bunlar için. Tamam, güzel. Temelde bir arıza yok en azından. Arıza olmaması biliyorsunuz istediğimiz şeydi. Temele arkadaşlar çok böyle incik cincik dalmıyoruz. Bizim burada yaptığımız şey temele bakış açımız şu an için bu strateji dahilinde ki başarılı bir strateji olduğunu söylesek yanılmayız herhalde değil mi? beş haftadır sağlam gidiyoruz çok şükür. Bu kanalda incelediğimiz bütün hisseler, yani listeler, hisseler güzel gitti gerçekten. Bu durum içerisinde e, temel analize şu anda kullandığımız, baktığımız nokta tekniğe e, etkisi üzerinden. Şimdi tekniğe destek olabilir, tekniğe köstek olabilir, nötr, hiçbir şey yapmayabilir. Bu nötr, nötr civarında. Yani artıyla nötr arasında bir yerde, öyle söyleyeyim. Görüntü itibariyle. Şimdi hissemizin dediğim gibi buraya bir hedefi var. Şuradaki bir seksen bir noktasına yazalım onu hemen. Bu formasyon var böyle bir hedefle. Ama bu çalışır mı çalışmaz mı onu göreceğiz. Pazartesi, salı bu hisse bir elli üçü kırıp yukarı mı gidecek? Yoksa bu verdiğimiz bir kırk beş ve bir otuz yedi, bakın onları da yazayım hemen. Buralara potansiyel çekilmeler mi olacak? Bunlar olabilir arkadaşlar. İkisi de olası. Ee, bir otuz yedinin altına inmediği sürece sıkıntı yok. Bu ikisinden birine gitsin. Aralarında da dolanmasın. Düşecekse tam düşsün, alsın gazını çıksın yukarı ondan sonra. Ee, böyle diyelim. Şurası da bir elli üç. O da önemli. Belki hiç onaya falan gelmeden bir elli üçün üzerinden dümdüz yoluna devam etmek de isteyebilir. Mümkün.
Bunu görmemiz lazım. Şu anda e, Cuma günü olması biraz kötü oldu. Yani hafta sonunun şu halde girmesi kötü oldu. Bunu izliyor olsaydık şöyle hafta içerisinde. Yani bu hal hafta içerisinde olsa daha iyiydi şu anki hali. Rahat rahat izlerdik. Ne yapacağını ona göre karar verdik. Şimdi bir iki gün izlememiz gerekecek neler yaptığını. Ama buradaki rakamlar dahilinde hareket edecektir arkadaşlar. Buradaki destekler ve dirençlere riayet edecektir. Bakın sayılarımız bunlar. Hisse dediğim gibi güzelmişti. Keşke yani şurada görmüş olsak. Bakın bu bölgede. Yani direktman e, proje tadında. Hiç duraksamadan proje tadında kısmına gelirmiş. Sadece şuraya kadar olan uzaklığı için bile. Mesela buna benzeyen bir atlasımız var. Atlasımız şu anda biliyorsunuz listemizde yani. Proje tadında kısmında ayrıca. Buradan buraya yüzde altmışa yakın kar görünüyormuş arkadaşlar. Büyük bir kısmını kaçırmışız. Belki kalanına dahil oluruz kalanı gerçekleşirse. Yine de geç olsun güç olmasın diyelim. Bunu da gözümün önünde tutacağım arkadaşlar şu ieyho'yu. Şöyle birinin yanına koyayım da. Hadi şurada falan dursun. Gözümüzün önünden kaybolmasın yine. Kaybolunca unuttuk diyoruz. Ah vah diyoruz ondan sonra giderken. ieyho'nun hali böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bu hareketlerden hangisini yapacağına göre belki listeye falan alabiliriz. Şu an için izleyeceğiz bir iki gün hareketlerini. Ona göre davranırız. Baktınız bir elli üçten yukarıya doğru vuruyor kendisini, çıldırıyor. O zaman hedef bir seksen bir noktasına doğru e, burada bir düzeltme yapmadan gitmeye kalkacak demektir. Ama oradan biraz satış yemiş ise bu bir kırk sekize kadar çekilmiş. Bir onay süreci gerçekleşebilir. Şaşırmayız biraz çekilme olsa. Ha, yukarı gitse ona da çok şaşırmayız. Böyle demiş olalım arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.